Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Google Play hizmetleri durduruldu hatasının çözümünü anlatacağız inşallah. Arkadaşlar biz diğer videolardan veya diğer anlatımlardan farklı olarak bir iki adım vereceğiz. Bu kesin çözüm olarak görebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntınız kaldıysa alttan yazabilirsiniz. Veya freesoru.com diye bir site açtık. Kesinlikle oraya yazarsanız hemen geri dönüş sağlıyoruz. Sadece ben değil, uzmanlarımız da sorununuzla ilgileniyor. Hemen o sorunun üstesinden geliyoruz. Arkadaşlar eğer ki bu video işinize yaradıysa kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız bizim için yeterlidir. Dediğimiz gibi sorularınızı kesinlikle söylediğimiz siteden bize yazıyorsunuz. Zaten linkini aşağıda paylaşacağız. Arkadaşlar bu sorunu daha önce araştırdım ve sorunun videosunu çekmişler. Fakat eksik adımlar verdikleri için bazı arkadaşlarımız sorunu çözememiş veya bazıları da çözmüşler. O çözememiş arkadaşlarımız için bu videoyu çekiyoruz. İnşallah bu videodan sonra sizlerin de sorunu ortadan kalkacak. Arkadaşlar yapmamız gereken uygulamalar kısmında Google Play hizmetlerini temizlemek, güncellemelerini kaldırmak ve ön belleği temizlemek öncesinde. Bu klişe olan herkesin yaptığı şey, bizim ek olarak bir iki tane adımımız var. O ekleri yaptıktan sonra muhtemelen telefonunuzdaki sorun çözülecektir. Şimdi arkadaşlar ilk başta söylediğimiz gibi uygulamalar kısmına girelim. Uygulamalarda söylediğimiz Google hizmetlerini devre dışı bırakalım. Şimdi bizim telefonumuzda ayarlar bölümüne girmemiz gerekiyor. Ayarlar bölümüne girdikten sonra uygulamalar denen bir kısım var. Burada Google hizmetlerini buluyorum ben. Siz ise kendi telefonunuzda Google Services diye bir bölüm var. Service ya da siz artık nasıl anlamak isterseniz, benim İngilizce telaffuzum biraz kırık. Onun için siz Google Service mi dersiniz, Services mi dersiniz? O şekilde de olabilir. Google hizmetleri diye de geçebilir. Onun için ben kendi telefonumda Google hizmetleri diye geçtiğini biliyorum. Google hizmetlerini bulup, gördüğünüz gibi Google Play hizmetlerini bulup burada yapmam gereken devre dışı daha önce bırakmıştım. Sizin burada depolama kısmına girmeniz gerekiyor. Ön belleği temizle demeniz gerekiyor. Ondan sonra hafızayı yönet diyoruz. Buradan da tüm verileri temizle diyoruz. Benim telefonumda herhangi bir sıkıntı olmadığı için şu anda bütün verileri temizlemeyeceğim. Sizler ama burada bu adıma geldikten sonra tüm verileri silmeniz gerekiyor. Tüm verileri sil dedikten sonra bu panelden çıkıyoruz. Bir daha geri diyoruz ve buraya geldikten sonra arkadaşlar güncellemeleri kaldır diyoruz. Güncellemeleri kaldır dedikten sonra böyle bir panel önünüze gelecek. Siz tamama basıyorsunuz. Tamam bastıktan sonra buradan da çıkıyoruz ve buradaki durdurmaya zorla denen kısma basıyorsunuz. Durdurmaya zorla butonuna basıyorsunuz. Daha sonra da devre dışı bırak demeniz gerekiyor.
Bunları yaptıktan sonra bazı arkadaşlarım diyor ki işte telefonu yeniden başlat, düzelecektir. Arkadaşlar bu böyle düzelmiyor birçok telefonda. Tabii siz hangi telefon kullanıcısıysanız telefondan telefona değişiklik gösterebilir ama birçok telefonda bu adımlar işe yaramıyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra yine geri çıkıyoruz. Yani buradaki devre dışı bırak işlemlerini yaptıktan sonra yine geri çıkıyoruz. Buradan da geri çıkıyoruz. En son ayarlar kısmına yine geri geliyoruz. Arkadaşlar burada yapmamız gereken yine ayarlar kısmına giriyoruz. Burada ekran ve güvenlik denen bir kısım var. Kilit ekranı ve güvenlik denen bir kısım var. Sizler telefonunuza göre değişiklik gösterebilir ama aşağı yukarı bütün terimler aynıdır. Onun için bu şekilde bir anahtarı gördüğünüz zaman benim söylediğim yere gideceksiniz. Kilit ekranı ve güvenlik bölümüne basıyoruz. Arkadaşlar buraya bastıktan sonra diğer ayarlar denen bir bölüm var. Hemen onu bulmamız gerekiyor. Diğer güvenlik ayarları denen bir bölüm var. Buraya bastık. Cihaz yöneticisi uygulamaları denen bir bölümümüz var. Yani cihaz yönetimi altında cihaz yöneticisi uygulamaları denen bölüme tıklıyoruz. Etkinleşmiş bir halde bu şekilde etkin bir halde gözükecektir. Sizlerin bu adımda buradaki tiki Find My Device denen tikini kaldırmamız gerekiyor. Bu uygulamanın tikini kaldırdıktan sonra telefonumuzu yeniden başlatmamız gerekiyor. Bu şekilde bir ekran muhtemelen önünüze gelecektir. Burada devre dışı demeniz gerekiyor. Devre dışı dedikten sonra hatta ve hatta arkadaşlar şuraya geldikten sonra tüm verileri sil diyebilirsiniz. Eğer ki telefonunuz artık son aşamaya geldiyseniz, bütün adımları denediyseniz fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Ama daha ilk başlardaysanız benim söylediğim şekilde tiki kaldırıyorsunuz. Devre dışı bırak diyorsunuz ve geri çıkıyorsunuz. Buradan da geri çıkıyoruz. Arkadaşlar bu adımda sizin yapmanız gereken telefonunuzu yeniden başlatmaktır. Yani kapatıp yeniden başlatacaksınız telefonunuzu. Yeniden başlattıktan sonra diyelim ki sizin telefonunuz bu panele geldi. Ama arkadaşlar şu adımı unutmayın. Kesinlikle yeniden başlatıyorsunuz. Telefonun güncellemelerini yüklemeniz gerekiyor. Güncellemesi diyorum. Hani telefondaki Google Play hizmetlerini durdurduk ya. Onları tekrar aktif bir hale getireceğiz. Sonra Find My Device kısmını da etkin bir hale getirerek bu adımlardan sonra telefonumuz muhtemelen düzelecektir. Zaten telefonunuzu açtığınız zaman göreceksiniz ki telefonunuzda o hata artık çıkmayacaktır. Ama Google hizmetlerini kullanamıyorsunuz. Onu da şimdi aktif bir hale getireceğiz. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken Google haritalar olabilir, Google Play hizmeti herhangi bir şeyi açarak Google Play verilerimizi tekrardan güncelleyeceğiz ve yükleyeceğiz. Arkadaşlar hemen haritaları açıyorum. Şurada neredeydi bizim haritalar? Şurada. Haritaları açtıktan sonra muhtemelen siz de sağ alt köşede verilerinizi güncelleyin veya verileriniz tekrardan yüklensin mi? İşte siz çok eski sürümde kaldınız, verileriniz yüklensin mi diye bir uyarı çıkacaktır. Siz ona basıp tekrardan verilerinizin güncellenip ve eski verilerinizin yüklenmesini isteyeceksiniz. Bunu tabi e-mail yoluyla yapacaksınız. E-mail yoluyla yaptıktan sonra göreceksiniz ki bir iki hata alacaksınız. Bu hataları düzeltmek için arkadaşlar yine geri çıkıyoruz buradan. Yine aynı şekilde az önce dedik ya, cihaz yöneticisi uygulamaları kısmına girip tekrar, tekrar etkin hale getirmemiz gerekiyor. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan yine cihaz yöneticisine giriyoruz. Arkadaşlar cihaz yöneticimiz neredeydi? Kilit ekranı ve güvenlik denen kısma tıklıyoruz. Burada kilit ekranı ve güvenlik bölümüne giriyoruz. Burada yapmamız gereken ise arkadaşlar diğer ayarlar bölümünü buluyoruz. Diğer ayarlar en alt kısımda. Buraya bu panele geldikten sonra cihaz yönetimi altındaki cihaz yöneticisi uygulamalarına giriyoruz. Arkadaşlar bakın bunu telefonunuzu yeniden başlattıktan sonra yapıyorsunuz. Bazı arkadaşlar benim gibi telefonu yeniden başlatmadan işleme devam ediyorlar ve olmadı diyorlar. Benim telefonumda ekran kaydı şu anda etkin bir halde devam ettiği için ben yeniden başlatmadım. Siz yeniden başlatıyorsunuz arkadaşlar. Yeniden başlattıktan sonra bu panelde Find My Device denen kısmını tekrardan etkin bir hale getirmemiz gerekiyor. Yine o yuvarlak kısma bastığımızda hemen bu ekran önümüze gelecektir. Bu ekranda etkinleştir butonuna basıyoruz ve geri çıkıyoruz arkadaşlar. Eğer ki sizde az önce söyledik ya, Google haritalara girin ve verilerinizi güncelleyin. Az önce muhtemelen verileriniz çalışmadı, haritalar çalışmadı veya YouTube'a girdiniz, YouTube çalışmadı. Şimdi artık onlar çalışacaktır. Tek tek güncelleyebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar sizin haritalara, diyelim ki arkadaşlar haritalar çalışmadı. Haritalara girelim ve o verileri güncelleyelim. Haritalarımız neredeydi? Hemen şurada Google haritalara girelim. Evet, burada tekrardan bir uyarı çıkacaktır. Muhtemelen sağ alt köşeye verileriniz güncellensin mi diye. Siz verilerinizi güncelliyorsunuz. Genel yedeklerinizi tekrardan yüklüyorsunuz. Ve muhtemelen bu adımdan sonra, bu ilk adımımızda arkadaşlar, bu adımdan sonra muhtemelen sizin de sorununuz çözülecektir. Arkadaşlar eğer ki sizin sorununuz bu adımdan sonra çözülmediyse ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle birinci adımda anlattığım gibi ön belleği temizlemeniz gerekiyor. Google Play hizmetlerini devre dışı bırakıp tekrardan denemeniz gerekiyor. Yine de olmadıysa ikinci bir adıma geçebiliriz. İkinci Bir adımda ise telefonunuzu sıfırlamanız gerekiyor. Telefonumuzu nasıl fabrika ayarlarına çevireceğiz? Şimdi onu görelim. Arkadaşlar yine ayarlar bölümünde telefonunuzu sıfırlayabilirsiniz. Ayarlara giriyoruz. Burada yapmamız gereken genel yönetim denen bir kısım var. Onu bulmamız gerekiyor. Hemen sizlere genel yönetimi buluyorum. Şurada gördüğünüz gibi genel yönetim denen bir panel var. Oraya giriyoruz. Buradan da ayarları sıfırla. Gördüğünüz gibi o da en alt kısımda sıfırlaya basıyoruz. Burada fabrika ayarlarına dön denen bir panel var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Fabrika ayarlarına dön diyor. Bu butona bastıktan sonra sizin telefonunuzda fabrika ayarlarına dönecektir. Muhtemelen yeniden açıldıktan sonra sorununuz çözülecektir. Eğer ki arkadaşlar birinci adımımız fix, yani güvenilir bir adım, muhtemelen birinci adımdan sonra çözülecektir. Birinci adımda çözülmezse bu adımı deniyorsunuz. Yani fabrika ayarlarını döndürmeye deniyorsunuz. Yine de arkadaşlar bu verdiğimiz çözüm önerilerinden sonra da çözülmediyse söylediğim siteden freesoru.com sitesinden bizlere yazıyorsunuz. İşte ben bu adımları uygulamama rağmen telefonumdaki Google Play hizmetleri durduruldu hatası çözülmedi diye. Biz sizlerle birebir iletişime geçiyoruz. O sorunu çözmek için gerekirse bilgisayarınıza bağlanıyoruz veya telefonunuza bağlanıyoruz. O sorunu aynı gün içerisinde inşallah çözüyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bugünlerde kesinlikle ama kesinlikle sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Sadece bu şekilde videolar gelecek diye bir şey yok. İnşallah ileriki zamanlarda daha güzel videolar, görüntülü bir şekilde canlı yayınlar yapmaya başlarız. Tabii ki bunlar hepsi sizlerin destekleriyle gerçekleşecek şeyler. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Gün geçtikçe artık sizlerden kopmak istemiyorum. Artık sohbet etmek istiyor insan. Devam etmek istiyor. Sizlerin de yorumlarını gördükçe çok hoşuma gidiyor. Sizler de yorumlarınızı eksik etmeyin. Söylediğimiz gibi abone olup bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kesinlikle ama kesinlikle bunu sık sık tekrarlıyorum. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz bu koronalı günlerden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.